Merhaba sevgili koçlar, Aralık ayı burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Evet, zorlu bir Kasım ayı yaşıyoruz. Şu anda da Kasım ayının ortalarındayız ben bu videoyu çekerken. Fakat bizler, diğer astrolog arkadaşlarımız Ekim ayından itibaren hep böyle uyarılarda bulunduk. Kasım ayı zor başlayacak, yorucu etkilerle, sert etkilerle başlayacak diye. Maalesef Kasım ayı da öyle başladı. O şekilde de devam ediyor gördüğünüz gibi. Fakat Aralık ayı için de böyle çok günlük, güneşlik, neşeli, eğlenceli zamanlar bizi beklemiyor. Ee, ama tabii ki biraz böyle Kasım ayından gelen bir alışmışlık düzeyimizin yükselmesi de var açıkçası. Şimdi Aralık ayında neler bekliyor? Oraya geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz öncelikle abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin diye baştan bir uyarayım ben sizlere. Evet sevgili koçlar, burada sizler için özel çanağımla bir enerji gönderiyorum ve Aralık ayı burç yorumlarınıza başlıyorum. Evet sevgili koçlar, Aralık ayının yirmi birine kadarki süreçte Güneş Yay burcunda, yani sizlerin dokuzuncu evinde. Dolayısıyla yurt dışı ile ilgili işler, uluslararası işler, ithalat, ihracat konuları, yüksek öğrenimle ilgili konular, spiritüel alanla ilgili konular hep ön planda olacak. Demek ki yirmi bir Aralık sonrasında Güneş sizin kariyer evinize, onuncu evinize yani Oğlak Burcu'na doğru bir geçiş yapıyor olacak. Demek ki Aralık ayı aslında her ne kadar genel anlamda bütün dünyaya, ülkemize, bireysel hayatlarımıza böyle olumsuz enerjiler getirse de koçlar için aslında Güneş tarafında çok destekleyici etkiler olduğunu da söyleyebiliriz. Özellikle Aralık ayındaki elde etmiş olduğunuz enerji, geleceğe dair beklentilerinizin yükselmesi, umutlarınızın artmasıyla birlikte yirmi bir Aralık sonrası Güneş'in kariyer evinize geçişiyle birlikte iş hayatında özellikle parlayacağınızı, ön plana çıkacağınızı rahatlıkla söyleyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi e, peki Aralık ayında Merkür nerede? Merkür bildiğiniz gibi Kasım ayının sonlarına doğru retroya başladı ve Yay burcunda retro yapıyor. E, ve on altı Aralık'a kadar da Yay burcundaki retrosu devam edecek. Şimdi Yay burcundaki retro demin bahsettiğim aynı alanı anlatıyor. Ancak işte retrolar her zaman öyle kötü enerjiler değildir. Özellikle Koç ve Yay burçları arasındaki olumlu açıdan dolayı Merkür'ün Yay burcundaki retrosu sizin özellikle yüksek öğrenimde yarım kalan işleriniz varsa belki onları tamamlamak, eğitim hayatı ile ilgili yarım kalan durumlar varsa onları tamamlamak, yurt dışına açılmak, oraya gitmek, seyahat etmek, oraya yerleşmekle ilgili planlarınız varsa onların altyapısını oluşturmak ya da ticaretle uğraşıyorsanız ithalat, ihracat gibi konular varsa onlara eğilmek, bunları planlamak, bunların gelecek projeksiyonlarını hazırlamak, fizibilitelerini çıkartmak açısından uygun zamanları da anlatıyor sevgili dostlar. Şimdi Aralık ayında Venüs nerede? Venüs Oğlak Burcu'ndaydı. Yani sizin onuncu evinizde. Dolayısıyla onuncu ev bizim dışarıdan nasıl göründüğümüzü de anlatıyor. Toplum bizi nasıl algılıyor? Biz onlara nasıl bir enerji yayıyoruz? Onların gözünde biz nasılız? Ne konumdayız? Olumlu bir enerjimiz mi var? Olumsuz bir enerjimiz mi var? E, Venüs sizin onuncu evinizden geçerken genel anlamda daha böyle e, hoş göründüğünüz, nazik göründüğünüz, daha kibar göründüğünüz, daha böyle etkileyici göründüğünüz, daha şık göründüğünüz, daha güzel göründüğünüz, daha zarif göründüğünüz bir döneme işaret ediyor. E, ve e, Venüs yedi Aralık'ta Oğlak Burcu'ndan Kova Burcu'na doğru, sizin on birinci evine doğru bir geçiş yapıyor. Şimdi on birinci ev neresi? on birinci ev bizim kalabalık gruplarla bir araya geldiğimiz alanları anlatıyor. Yani dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları, spor kulüpleri, der, e, yardım kuruluşları, siyasi partiler, yani insanların böyle kalabalık gruplar halinde bir araya geldiği yerler astrolojide on birinci evi anlatıyor. Şimdi Venüs buraya geçtiğine göre demek ki bu alanlarda parlayacaksınız. O alanlarda enerjinizin yükseldiğini göreceksiniz. O alanlarda etkileyiciliğinizin arttığını göreceksiniz. Ve o alanlarda özellikle yalnızsanız aşkı bulabileceğinizi de göreceksiniz sevgili dostlar. Venüs Koç burçlarının yedinci evidir. Yükselen koçların yedinci evine denk gelir. E, terazi burcu. Terazi burcunun yöneticisidir Venüs. Dolayısıyla ilişkiler evinizin, evlilik evinizin yöneticisi kalabalıkları anlatan bir alandaysa demek ki aşkı buradan bulacağınız anlamına geliyor bu dönem. Evet. Şimdi asıl sorun nerede bu ay? Bu ayın asıl sorunu Mars'tan geliyor. Çünkü Mars bildiğiniz gibi önce Yengeç'e geçti. Çok canımız yandı, çok acılar çektik dünyaca. Sonra Aslan Burcu'na geçti ve Mars altı Aralık'ta, şöyle aslında Aralık'ın başından itibaren o etkiye gireceğiz sayılır. E, retroya başlıyor. Nerede başlıyor bu retroya? altı derece Aslan Burcu'nda Mars retroya başlıyor. Bir kere bu ne demek? Bu e, Öfke enerjisinin, gerginlik enerjisinin, dünya üzerinde hiç istemiyoruz ama savaş enerjisinin, ülkeler arası anlaşmazlıkların, bireysel hayatlarımızdaki anlaşmazlıkların artacağını gösteriyor. Ee, şiddetin yükseleceğini gösteriyor özellikle ve çok dikkatli olmamız gereken bir dönemdeyiz bu dönemde. Ve özellikle Mars'ın e, retroya başladığı dereceye baktığımda ben göz hastalıkları, görme ile ilgili problemler, e, birilerinin Allah korusun toplu bir şekilde de olabilir, bireysel olarak da olabilir, e, görme kaybı yaşaması, göz e, sorunlarıyla uğraşması gibi problemler verebilir. E, bu dönem özellikle çok dikkatli olmakta fayda var sevgili dostlar. Şimdi Mars tabii bu retrosu e, Ocak ayına da sirayet edecek ve Mars Aslan Burcu'nda başladığı retroda daha sonra Yengeç'e doğru ilerleyecek. Mars'ın retrosu ile ilgili ayrı bir yayın da çekeceğiz. Orada detaylı anlatacağım ama bundan bir süre önce kanalımda paylaşmış olduğum Mars'ın Yengeç ve Aslan Burcu transiti ile ilgili önceden böyle bir uyarı videom vardı. O videoyu dönüp şimdiden izleyebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi sevgili koçlar, Aralık ayı zor bir ay. Yani hem Aralık on altısına kadar Merkür Retro'da olacak. Aynı dönemde işte Merkür Yay'da retrodayken Mars Aslan'da retroya başlayacak. Dolayısıyla iki tane ateş elementi burçta iki tane çok önemli kişisel gezegenin retrosu olduğunu göreceğiz. Bu dönem bireysel hayatlarımızda çok sınandığımız, çok böyle nasıl söyleyelim, problemlerle, hastalıklarla, sağlık konularıyla uğraştığımız bir dönem. İlişkilerin çok büyük sınavlardan geçtiği bir dönem olacak. Özellikle on iki Aralık tarihi. Buradan özellikle altına böyle kalın bir şekilde kırmızı çizgiyle çizerek söylüyorum. on iki Aralık tarihi bu yılın en önemli tarihlerinden birisi. Venüs-Mars karşıtlığının apeksinden geçen Ay'la birlikte çok sert bir T kare dediğimiz, bunu özellikle astrolojik jargonla anlatmak istediğim bir açı kalıbı oluşacak ve burada finans dünyası, parasal e, konular, e, ekonomik sistem, ilişkilerle ilgili konular, kadın erkek arasındaki problemler, hem dünya üzerinde hem ülkemiz üzerinde sanatçılarla ilgili konular olabilir e, ve belki böyle e, nasıl söyleyeyim, kadınlara yönelik şiddet olaylarının arttığı bir dönem olabilir ve buna dair tepkilerin çok yükseldiği bir dönem olabilir.
E, açıkçası sert bir tarih, tekrar söylüyorum, on iki Aralık'a çok dikkat edelim. Bireysel hayatlarımızda ne yapmamız lazım? Bireysel hayatlarımızda da ilişkilerimizde ufacık sorunlar varsa da lütfen bu tarihte üstüne gitmeyelim. Birazcık kenara bırakalım. Çünkü çok çözüm enerjisinin olmadığı bir tarih. Yani bir tarafta Merkür Retro, bir tarafta Mars Retro, bir tarafta Mars Venüs karşıtlığı var. Yani uzak durmakta fayda var sevgili dostlar. Evet sevgili koçlar, zor bir Kasım ayından zor bir Aralık ayına doğru geçiş yapacağız. Ancak umarım herkes için, tüm dünya için, özellikle de ülkemiz için her şeyin en güzeli olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.